E, merhaba arkadaşlar. Bugün defterimde neler var videosu çekiyoruz. Arkadaşlar. Şöyle İlknur ablamın hikayesi var arkadaşlar. Şöyle resim yarışması yaptık. Sonra işte izlediğim film maç yazdık. Ben filmlere Nefes, Uydusu Sevda, Teşkilat, Kurtuluş Osman, Ben Bu Cihana Sığmasam, Ateş Kuşları e, ve Kardeşlerim, izlediğim maç Trabzon, İstanbul Spor, Trabzon F B, Trabzon Beşiktaş, Trabzon Sivas, Trabzon Kayseri, Trabzon Fatih Karagümrük, Trabzon Medikol Başakşehir mesela arkadaşlar öyle. Sonra ilk arkadaşlar Toprak Serçe çizişim. Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar mesela Minecraft, e, Snapchat, Roblox, onu mesela bu çizdim. Şöyle yakınlaştım. Trabzon logosunu o çizdi mesela arkadaşlar. Allah yazmayı öğrendim. Şöyle. Sonra işte şunlar. İşte Hacı Yatmaz yapımı falan filan. Şöyle. İşte Fenerbahçe Galatasaray maçının tahminleri. Şöyle bakın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunlar falan. Şöyle. Hamur silgi, normal silgi yarışması. Sonra böyle bir şeyler çizdim arkadaşlar. Canım sıkılmıştı. Şöyle şeyler. Şöyle. Şöyle şeyler. on iki yaşımda gidebileceğim yerler falan. Anadolu hariç. Şöyle iki bin yirmi dörde girdiğimiz zaman doğru mu yanlış mı şeyi. Ho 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 yazdım. Şuraya bakın. Ho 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 ho. Balığın fenerinin hikayesi arkadaşlar. Balığımın hikayesi. İlk at kafası çizişim arkadaşlar. Şöyle. Pokemon şeyi çizmiştim. Sonra arkadaşlar arkadaşım Doğu'nun kalem kutusu ve Spike'ı çizdim Brawl Stars'taki. Şöyle duruyor arkadaşlar. Bakın Spike. Sarılarım arkadaşım. Böyle duruyor arkadaşlar. Sonra işte ikinci at kafa çizişim. Görüyorsunuz. Özel çizim yazıyor bakın. Sonra arkadaşlar aslında benim YouTube adım Hacker Ömer Faruk olacaktı ama e, o olmuyormuş. Bunlar Savaş Yıldızı e, ikinin e, o karakterlerinden birkaçı. Sonra işte Savaş Yıldızı iki karakterleri bir tanesi de bu. Diğerleri de bunlar. Savaş Yıldızı iki oyunun karakter kutusu paketi ve gizemli kutu var arkadaşlar. Diğer karakterler de bunlar mesela.
Sonra arkadaşlar futbol takımı kurdum. sekiz yıldız. Ee, adı e, şey Kasırga. Ee, dört tane galibiyet, bir tane beraberliği var. Yedeklerde Emre Mor, Dzeko, King, Batu. Ee, oyuncular da Alex, Pele, Mundari, Arda, Tadic, Ziyech, Bakasetas, Aboubakar, Ronaldo, Kaldi, Livakovic ve Cengiz var. Şöyle arkadaşlar şimşek çizdim, adam çizdim falan arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu çizdim. Sonra arkadaşlar bunu bana arkadaşım Doğu. Bunu ben çizdim, onun yanındaki adamı. Bir de o üstüne böyle gerizekalı bir adam var gördüğünüz gibi. Bir de şuradaki kuşu görüyor musunuz? Onu çizdim ben. Arkadaşlar bu kadarını çizdim. Ee, eğer defterimin içindekileri beğendiyseniz abone olup like atın arkadaşlar.